Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte alınabilecek vergisiz telefonlara tek tek bakacağız. Öncelikle sizinle birlikte kriterleri inceleyeceğiz. Ardından hangi telefonları almak mantıklı bunları tek tek sayacağım. dört tane telefon ekledim. Hatta üç tane de olabilir. Yani dördüncüyü fazla saymayabilirsiniz. Bu üç tane dört tane telefon arasından istediğinizi kendi fiyat bütçenize göre seçebilirsiniz. Öncelikle gelin bir vergi indiriminden bahsedelim. Şimdi bildiğiniz gibi şu an kesin net bir şey yok. Ama tahmin edilen şeylere göre çok çok yüksek olasılıkla ya telefon alabileceksiniz ya da laptop alabileceksiniz. İkisini beraber maalesef ki alamayacaksınız. Ayrı ayrı gidip telefon ya da gidip laptop alamıyorsunuz. Bu yüzden dolayı telefon alacaksınız, telefon, laptop alacaksınız, laptop. Diyelim ki telefon almaya karar verdiniz. Telefon alma sınırında da bir fiyat sınırı olacak diyorlar. Burada iki bin T L'lik bir fiyat sınırı olacağını söylüyorlar ama bence kesinlikle böyle bir şey bulunmuyor. Ben bu tespitin çok düşük olasılıkla gerçekleşeceğini düşünüyorum. Çünkü iki bin liraya telefon yok. En az bu on beş yirmi bin lira kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Bunun artı yanında Türkiye'de üretilen ve birleştirilen cihazlar olması gerektiğini söylüyorlar. Yani kısaca gidip de iPhone'un en son modelini alamayacaksınız ya da yurt dışından gelen Samsung Galaxy A otuz dördü ya da Redmi Note on iki Pro beş G ya da dört G gibi modelleri Türkiye'de üretilmediği için ya da montajlanmadığı için alamayacaksınız. Bunun yerine hangi telefonlar var? Peki bundan bahsedelim. Gerçekten güzel telefonları önünüze sunmaya çalıştım. Bazıları biraz eski, bazıları biraz yeni ama olabildiğince fiyat performans telefonlarını bütçe bütçe koymaya çalıştım. Öncelikle mesela telefonun fiyatı on bin T L ise bunu vergi indirimiyle birlikte beş bin T L sayabilirsiniz. Çünkü neredeyse telefonda yüzde yüz vergi olduğu için yarı yarıya fiyatı indirebiliyorsunuz. İlk telefonumuz Redmi Note on S. Redmi Note on S'e baktığımız zaman gerçekten kendi fiyat segmentine göre başarılı bir cihaz olduğunu belirtebilirim. Burada yedi bin T L'lik bir fiyata bu telefonu alabiliyorsunuz. yedi bin altı yüz T L diyelim hatta. yedi bin altı yüz T L'lik fiyatından direkt üç bin iki yüz elli T L'lere kadar düşebiliyor. Ekran kısmında AMOLED altmış hertz bir ekranla geliyor. Batarya kısmında beş bin miliamperlik bataryasını otuz üç wattla şarj edebiliyorsunuz. Kamera kısmında hem ön tarafta hem arka tarafta çok üst düzey bir performansı bulunmuyor. Yani evet iyi ama kendi fiyat segmenti için iyi olduğunu söyleyebilirim. Ana kamerasında altmış dört megapiksel ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip A C destekleyen bir kamera sensörü olduğunu belirtebilirken yan tarafında üç tane ayrıca bir kamera sensörü bulunuyor. Ön tarafında ise on üç megapiksel değerinde ve f iki nokta kırk beş diyafram açıklığına sahip A C destekleyen bir ön kamera sensörüyle birlikte geliyor. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Genel olarak D X Mark kamera V dört puanına baktığımız zaman doksan iki puanlık bir puan alabiliyor. İşlemci kısmına geçtiğimiz zaman burada Redmi Note on S'te MediaTek'in Helio G doksan beş işlemcisi bulunuyor. Bu işlemcimiz için şunu söyleyeyim. Antutu V dokuz puanına baktığımız zaman burada üç yüz altmış bin üç yüz yetmiş bin liraya kadar çıkabiliyor. Şu anki Redmi Note on iki Pro dört G'den daha fazla bir performansı ve aynı performansı verdiğini söyleyebilirim neredeyse. Bunun dışında beş G desteği maalesef ki bulunmuyor. Wi-Fi desteği, Wi-Fi beş, N F C desteği de bulunmuyor. N F C desteği olsaydı bir tık iyi olabilirdi. Hoparlör kısmında çift hoparlörü var. Ayrıca üç buçuk milimetrelik jack girişi de bünyesinde bulunuyor. Parmak izi okuyucusu yan tarafta. Ayrıca suya ve toza karşı dayanıklılıkları da bulunuyor. Kutusundan da ayrıca her türlü aparatı çıkıyor. Genel olarak telefonu değerlendirdiğimiz zaman telefon neredeyse üç bin yedi yüz elliye gelecek. üç bin iki yüz elli dedim pardon ama üç bin beş yüz diyelim hadi. üç bin beş yüze gerçekten çok çok güzel bir telefon olabileceğini söyleyebilirim. Şu an en düşük bence alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Gelelim diğer bir cihazımıza, Samsung Galaxy A elli iki. Samsung Galaxy A elli ikinin fiyatına baktığımız zaman şu an on bin T L ve bu fiyatta beş bin T L'ye inecek. beş bin T L'ye de Samsung Galaxy A elli iki alabilirsiniz. Saydığım hem on S hem A elli iki hem de şimdi diğer sayacağım telefonlar. Yani şöyle diyeyim size, hepsi Türkiye'de üretilmiş ya da montajlanmış cihazlar. O yüzden dolayı başka cihazlar öneremiyorum. A elli iki de Türkiye'de üretildiği için vergi indirimine girecektir. Öncelikle ekran kısmında AMOLED yüz yirmi hertz desteği var. Bunun dışında bataryası dört bin beş yüz miliamper ve yirmi beş wattla birlikte şarj olabilirken kamera kısmına geldiğimiz zaman altmış dört megapiksel değerinde ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip O I S destekleyen bir kamera sensörü ana kamera kısmında bulunurken ikinci, üçüncü, dördüncü kamera kısmında kameralar bulunuyor. otuz iki megapiksellik ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip bir ön kamerası var. Bu da A I S'i destekliyor ve kesinlikle Redmi Note on S'e göre biraz daha başarılı ve iyi bir performans verdiğini söyleyebilirim. Bunun dışında Redmi Note on S'ten hem ana kamera kısmında hem de ön kamera kısmında kesinlikle fark atıyor. Yani burada bin iki yüz elli T L fazla verip Samsung Galaxy A elli iki almak da kesinlikle mantıklı. O I S'te olduğu için titreşimleri ana kamera kısmında çok iyi bir şekilde engelleyebiliyor ve bunun yanında şunu da söyleyeyim. Ana kamerası gerçekten başarılı. İkinci, üçüncü, dördüncü kamera kısmında evet geniş açı kamerası var, makro çekim kamerası var, bokeh kamerası var. Bunlar da güzel ışıklı ortamlarda idare eder ama şu anki Samsung Galaxy A elli dördün biraz gerisinde kalıyor. Yani aynı performansı veriyor diyemem ama bir tık gerisinde kalıyor. İşlemci kısmına geçtiğimiz zaman Snapdragon'un yedi yüz yirmi G işlemcisi var. Çok üst düzey bir işlemci değil. Yani P U B G gibi oyunları hem Redmi Note on S'in işlemcisi hem de bu işlemci orta ayarlarda otuz kırk beş F P S desteğiyle birlikte oynatacaktır. Bunun dışında diğer yüksek oyunları da oynatacaktır. Fakat bu verdiğim değerlerde oynatacaktır. Her biri de U F S iki nokta iki depolama biçimini desteklediği için ileriye yönelik fazla donma ve kasma yapmayacaktır. Genel olarak da işlemcimizin AnTuTu puanı Snapdragon yedi yüz yirmi G için üç yüz elli bin civarlarında, yani Redmi Note on S'in işlemcisiyle neredeyse aynı performans veriyor. Ve buradan kablosuz bağlantılar kısmına geçtiğimiz zaman beş G desteği maalesef ki bulunmuyor. Wi-Fi desteği Wi-Fi beş olarak gelirken N F C desteği de bünyesinde bulunuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılığı bulunuyor mu? Evet, suya ve toza karşı dayanıklılığı bulunuyor. Ses kısmında çift hoparlörü var ve çift hoparlörün üç buçuk milimetrelik jack girişini desteklediğini belirtebilirim. Redmi Note on S'te Hi-Res ses sertifikası vardı. Bunda da Ultra High Quality sertifikası var. Bunun da anlamı zaten hoparlör kalitelerini duyduktan sonra hak vereceksiniz. Yani çok üst düzey olmasa da on S'te yine başarılı kendi fiyat segmenti için. A elli ikide de yine on S'ten biraz daha başarılı bir hoparlörle birlikte geliyor. Ses yüksekliği olarak ve basların ve tizlerin iyi gelmesi konusunda gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Son olarak da parmak izi okuyucusu ekranın altından bulunuyor. Bunu artı olarak da Kutusundan on beş wattlık güç adaptörü, U S B Type-C ara kablosu çıkıyor. Bunun dışında başka bir aparat çıkmıyor. Telefonu genel olarak değerlendirdiğimiz zaman bence A elli iki de evet eski bir telefon olmasına rağmen beş bin T L'ye alınabilecek mantıklı cihazlardan bir tanesi. Gelelim diğer bir telefonlarımıza. Burada General Mobile kısmına geldiğimiz zaman öncelikle G M yirmi dört Pro var. G M yirmi dört Pro'ya baktığınız zaman gerçekten Samsung Galaxy A elli iki ile benzer özellikleri sunuyor. Ama ben burada Samsung Galaxy A elli ikiyi tercih etmeyi daha mantıklı buluyorum. Çünkü neredeyse aynı performansı veriyorlar ve neredeyse aynı özellikleri destekliyorlar. Evet, tercih edebilirsiniz G M yirmi dört Pro'yu. Burada AMOLED yüz yirmi hertz desteği var ve ekran kısmında biraz daha başarılı. Batarya kısmında beş miliamperlik bataryası otuz üç wattla birlikte şarj oluyor. Kamera kısmında biraz gerisinde kalıyor ama kamera kısmında gerçekten G M yirmi dört Pro'nun başarılı olduğunu söyleyebilirim. Burada yüz sekiz megapiksel değerinde ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip bir artı olarak da ön kamerası ve yan kameraları fazla başarılı değil. Evet, ön kamerası biraz daha iyi ama yan kameraları çok çok fazla başarılı değil. İşlemci ise MediaTek'in Helio G doksan dokuz işlemcisi olarak geliyor. Bu işlemcinin de AnTuTu V dokuz puanı üç yüz elli binlerle üç yüz altmış binler arasında. Ayrıca beş G desteği de bulunmuyor. Parmak izi okuyucusu ekranın altından bulunuyor. Çift hoparlörü var ve çok kaliteli değil. Suya ve toza karşı dayanıklılık da bünyesinde bulunmuyor. G M yirmi dört Pro'yu da burada bir seçenek olarak görebilirsiniz. Fiyatı yine on bin T L ve beş bin T L'ye iniyor. Ama ben burada Samsung Galaxy A elli iki almayı daha mantıklı buluyorum. Gelelim şimdi General Mobile'in G M Phonix beş G telefonuna. G M Phonix beş G'ye baktığımız zaman on altı bin T L'lik bir ön satış fiyatı var. Bunun da anlamı telefonun fiyatı yarıya indirildiği zaman sekiz bin T L'ye indirilecek. sekiz bin T L indikten sonra bu telefon almaya değer mi? Gelin hep birlikte bakalım. Öncelikle yine AMOLED yüz yirmi hertz desteğiyle birlikte geliyor. bin nete kadar çıkan bir parlaklığı bulunuyor. Kalite kısmında gerçekten biraz kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Şu saydığım telefonlar arasında en başarılı ekrana sahip telefon olduğunu söyleyebilirim. Batarya kısmına geçtiğimiz zaman burada dört bin yedi yüz miliamperlik bataryasını altmış altı wattla birlikte neredeyse kırk dakika içerisinde sıfırdan yüze şarj ederken yine bir gününüzü çok rahat bir şekilde çıkaracaktır. Ve batarya kısmından kamera kısmına geldiğimiz zaman elli megapiksel değerinde f bir nokta dokuz diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörüyle birlikte geliyor. Kamera sensörü boyutumuz yeterli. Yani burada sıfır nokta altmış beş inçlik bir kamera sensörü var ve gündelik kullanımda her türlü idare edecektir. Geceleri çok çok videolar kısmında performans beklemeyin ama gündelik kullanımda her türlü işinizi hem fotoğraflar hem de videolar kısmında idare edecektir. Ayrıca S desteği de bünyesinde bulunurken ikinci, üçüncü, dördüncü kamerasında geniş açı, makro ve bokeh kamerası bulunuyor. Bunların da standart orta segmentte gelen kameralarla aynı kamera olduğunu söyleyebilirim. Ön kamerası ise G M yirmi dört Pro'da bulunan kamera sensörüyle aynı. Burada on altı megapiksellik f iki nokta beş diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörüyle birlikte geliyor. Çok çok üst düzey değil, bir tık biraz daha iyi olabilirdi. İşlemcimiz ise MediaTek'in Dimensity yedi bin elli işlemcisi olarak geliyor. Bu işlemcimizin AnTuTu V dokuz puanına baktığımız zaman beş yüz elli bin ile altı yüz bin arası bir puan alabiliyor. Ayrıca şunu da belirteyim, P U B G gibi oyunları orta ayarlarda ve yüksek ayarlarda altmış F P S desteğiyle, Genshin Impact gibi oyunları orta ayarlarda altmış, yüksek grafiklerde ise belki otuz F P S desteğiyle oynayabileceğiniz anlamına geliyor. Ve beş G desteği bulunuyor mu diye sorduğunuz zaman evet bulunuyor. Wi-Fi desteği Wi-Fi beş olarak geliyor. N F C desteği de bünyesinde bulunuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık var mı diye sorduğunuz zaman maalesef ki ne suya ne de toza karşı bir dayanıklılığı var. Ses kısmında çift hoparlör ile birlikte güzel bir ses deneyimi yaşatabilirken parmak izi okuyucusu da ekranın altından bulunuyor. Bununla birlikte hızlı bir şekilde ekran kilidinizi açabiliyorsunuz. Genel olarak da telefonlar bu şekildeydi. Şimdi burada Redmi Note on S var. Bunun dışında Samsung Galaxy A elli iki var. İsterseniz G M yirmi dört Pro'yu da seçebilirsiniz ve Phonix beş G bulunuyor. Bence en mantıklı cihaz şu an Türkiye'de satılacak ve en güçlü özelliklere sahip cihaz Phonix beş G, çünkü hem güncel hem de özellikleri en son donanımlarla birlikte neredeyse geldiğini belirtebilirim. Evet, A elli iki de güzel, on S de güzel ama bu telefonlar bir tık geride kalıyor. Alacaksınız bence hem pahalı bir cihaz olur. Bunun yanında işlemci kısmında güncel, batarya kısmında hızlı, kamera kısmında gerçekten başarılı. Ön kamerası çok çok iyi değil. Yani iyi ama bu fiyatı beklediğim bir telefon değildi. Artı olarak da ekran kısmında da iyi ve parmak izi okuyucusunun ekranın altından olması güzel bir ayrıntı olduğunu söyleyebilirim. Bu video ne zaman yayına girer bilmiyorum ama eğer ki sistem değişirse bununla alakalı yeni bir video yaparım. Yeni seçeneklerle birlikte vergi indirimi gelirse ona göre tekrardan video çekerim. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.